Merhabalar, ben Furkan Çam. Bu videoda sizlere EDGECAM iki bin yirmi dört yeniliklerinden yeni çok eksenli işleme komutundan bahsedeceğim. Yeni eklenen komutumuzun içerisinde birden fazla strateji barındırmaktadır. Offset Roughing ile stoğa eş zamanlı kaba işleme yapabiliyoruz. Bu versiyonda Adaptive Roughing ile trokoidal kaba işleme stratejisini beş eksen takım yolunda da uygulayarak kaba boşaltma işlemlerinizi hızlandırabilirsiniz. Artık beş eksende hızlı ve doğru bir yüzey kalitesi oluşturmak için takım kütüphanesinde yeni takım tiplerinden barel, küre, lollipop ve açılı takımlarla çalışmalar yapılabiliyor. Wall Finishing seçeneği ile bu takımları kullanarak duvar finish takım yolu oluşturabilirsiniz. Rest Finishing stratejisi ile kalan kısımlara, köşelere barel takımlarla ara finish işlemlerini yapabiliyoruz. Floor Finish komutuyla taban yüzeylere yeni gelen lens takım tipini kullanarak taban finish işlemlerinizi de yapabilirsiniz artık.